Gelişmiş görüntüleme X-Ray sistemi. Güler Güvenlik, güvenliğinizi en üst seviyeye taşıyın. Güler Güvenlik olarak, gelişmiş görüntüleme X-Ray sistemlerimizle iş yerlerinizin, havaalanlarının, kamu binalarının ve diğer güvenlik gerektiren alanların güvenliğini en üst düzeyde sağlıyoruz. Gelişmiş görüntüleme teknolojimiz sayesinde bagajlarınızda ve çantalarınızda bulunan tehlikeli ve yasak maddeleri hızlı ve doğru bir şekilde tespit edebilirsiniz. Yüksek çözünürlüklü X-ray sensörlerimiz her detayı net bir şekilde yakalayarak güvenlik personelinizin daha etkili çalışmasını sağlar. Kullanıcı dostu arayüzümüz ve hızlı tarama kapasitemizle yoğun güvenlik noktalarında bile operasyonlarınızı verimli bir şekilde sürdürebilirsiniz. Güler Güvenlik'in gelişmiş görüntüleme X-ray cihazları, Türk Standartları Enstitüsü ve uluslararası güvenlik standartlarına uygun olarak tasarlanmıştır ve sürekli bakım ile kesintisiz performans sunar.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.